Sevgili izleyenler, Bengü Türk ekranlarına hoş geldiniz. Yerel Yönetimler programıyla karşınızdayız. Bu haftaki konuğumuz Tokat Belediye Başkanı Mehmet Kemal Yazıcıoğlu. Hoş geldiniz Sayın Yazıcıoğlu.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Yazıcıoğlu, öncelikle aslında biz projelerinizden ve çalışmalarınızdan bahsedeceğiz ama onun öncesinde ben o Tokat'ın güzelliklerini, o Tokat'ın tarihini bize biraz anlatmanızı isteyeceğim sizden.
Tabii Tokat çok kadim bir yer. E, alimler yurdu, şairler diyarı, on beşliler e, biliyorsunuz. E, bizim tarihi dokumuz, kültürümüz çok zengin. Yani daha Selçuklu'dan başlayarak aslında Danişmentliler, Selçuklular, sonra Osmanlılar. E, çok kadim bir şehir. Kültürü çok zengin. Kültür envanteri bakımından Türkiye'nin ilk beşine girebilecek kadar zengin bir şehirdeyiz. Coğrafi özellikleri, özellikle tarım arazileri, gerçekten dillere destan gastronomisiyle e, Türkiye'nin kıymetli şehirlerinden, kadim şehirlerinden, özel şehirlerinden bir tanesi. Burası kin tutmayan şehir, gönül şehri olarak geçiyor. E, o yüzden Tokat'ta görev yapmak da ayrı bir keyif, ayrı bir mutluluk.
Evet. Peki e, Sayın Yazıcıoğlu, aslında daha önce sizi bültenlerimize konuk almıştık ama e, demiştiniz ki Tokat'a altın yıllarını yaşatmak istiyorum demiştiniz. Hem illere hem Türkiye'ye mal olmuş efsane bir e, Recep Yazıcıoğlu geçti e, bu Türkiye'den ve siz de onun yolundan yürüyeceğinizi söylemiştiniz e, Sayın Yazıcıoğlu. E, seçimlerden bu yana çalışmalar nasıl gidiyor?
Şimdi şöyle, tabii Tokat aslında dediğim gibi başta da söyledim, çok kıymetli bir şehir. Tokat'a özellikle bilmeyen, yani Tokat'a hiç gelmemiş kişiler geldiklerinde hayran kalıyorlar bir sefer kesinlikle. Hem kültürüne, dediğim gibi gastronomisine. Tabii rahmetli seksen dört yılında otuz beş otuz altı yaşında çok genç, Cumhuriyet tarihinin en genç valisi olarak atanınca e, tabii Tokat'ın o altın yılları tarihe geçen, Devlet Planlama Teşkilatı'na rol model olan eğitim seferberliğiyle, sağlık ocaklarıyla, yani devlet ve vatandaş işbirliğiyle gerçekten çok güzel hizmetlerde bulunmuş.
Evet.
Tabii buranın e, bu hizmetleri yaparken hani toplum kalkınma modelini ortaya koymuş. Yani vatandaşı da işin içine katmış. Buranın iklimine çok uygun bir şey. E, hani baştan dedim ya, burası hani kadim bir şehir, işte alimler yurdu, kin tutmayan şehir diyoruz.
Evet.
Burada gerçekten Tokatlılar, yani Tokatlılara hizmet etmek zaten büyük bir şeref ama rahmetli de bu şerefe nail olmuş. Allah nasip etti. Uzun yıllar sonra biz de bu şerefe nail olduk. E, vatanperver, gerçekten devletiyle beraber işbirliği içerisinde, e, inandığı kişilerin arkasından sağ, çok e, risk alarak gelebilen, elini taşın altına koyan e, bir toplum. E, çok dinamik, çok heyecanlı. Tabii rahmetli buraya ilk atandığı zaman çok büyük bir heyecanla göreve başlıyor ve Tokat'ın dediğimiz gibi o altın yıllarını e, ortaya koyuyor. Burada e, Cumhuriyet tarihindeki en büyük eğitim seferberliği başlatılıyor. Şimdi ben Tokat'ta merkez ve özellikle merkeze bağlı köyler, hatta ilçelere de bazen ziyaretlerde bulunduğum sırada rahmetlinin hep dokunuşlarını, vatandaşlara bırakmış olduğu o hoş sedayı, aynı zamanda yapmış olduğu işte okulları, sağlık ocaklarını görüyorum.
Evet.
Bazıları hala aktif olarak devam ediyor. Bazıları daha farklı kullanım amaçlarıyla değerlendirilmiş. Ee, Allah nasip etti. Seçim döneminde de söyledim biliyorsunuz. Valilik binasının tam karşısında belediye binası. Babam orada görev yapmıştı. Ben de tam karşısında görev yapma fırsatı buldum. Ee, bu kadim şehirde görev yapmak çok anlamlı ve güzel. Ee, burada çok dinamik bir yapı var. İnşallah biz de bu beş sene, yani rahmetli gibi tam beş yıl bu e, altın yıllarını yaşatacağız noktasında iddialıyız inşallah.
İnşallah. <laughs> Peki Sayın Yazıcıoğlu, şu ana kadar yürüttüğünüz projelerde en önemli projeniz nedir? Ondan bahsedebilir misiniz biraz?
Şimdi tabii Tokat'taki en büyük problemlerden, sorunlarından bir tanesi birçok ilde olduğu gibi deprem riski barındırıyor olması.
Evet.
Birinci derecede bir deprem riski var burada. E, malum biliyorsunuz e, bundan birkaç ay e, önce Sulusaray'da iki sefer üst üste, sonra da Akçay ile beraber bir deprem yaşadık. Tabii Tokat merkezde de bu ciddi manada hissedildi. Tabii yetmişli yıllardan, seksenli yıllardan kalma binalar, o zaman dökme beton dediğimiz, hani çok fazla da deprem yönetmeliğine uymayan binalardan oluşan bir yapı var. E, zemin çok sulak malum, e, sularıyla meşhur, e, çok kıymetli bir coğrafya. Öncelikle tabii her yerde olduğu gibi bu kentsel dönüşümü çok önemsemiştik.
Hı hı.
Bu birinci e, konuydu. Şimdi onunla ilgili de değinirim. E, onunla ilgili zaten çalışmalarımız devam etmekte. İkinci konumuz tabii Tokat'ı tanıtmak, kültürünü tanıtmak. Yani burası altı, e, altı bin yıllık tarihi olan çok geçmiş, e, kadim bir şehir.
Evet.
E, burada birçok e, medeniyet gelmiş geçmiş. Nereyi kazarsanız kazın altından bir tarih fışkırıyor. E, ve artık gerçekten kabuğunun kırılması gerekiyor. Biz de bununla alakalı işte çalışmaları yürütüyoruz ama bunu kentsel dönüşümle beraber koordineli bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Çünkü şehri nefes aldırmamız lazım. O tarihi dokuyu ön plana çıkartmak bakımından. Sonra altyapı demiştik. Malum çok eski bir altyapıya sahip.
O çalışmaları biraz detaylandırabilir misiniz bize Sayın Yazıcıoğlu?
Tabii şimdi ben konulara değinip hemen o çalışmaları tek tek sıralayacağım. Hani üçüncü konu da altyapı, dördüncü konu da toplu ulaşım.
Tabii, buyurun. <laughs>
<laughs> E, Tokat'taki toplu ulaşımı e, hani daha Tokat'a yakışır, E, iki bin yirmi dörtteyiz. E, bu yüzyıla yakışan güzel bir e, ve sağlıklı bir toplu ulaşım ortaya koymak adına adımlar attık. Tabii şimdi kentsel dönüşüm dedik. Tabii kentsel dönüşüm sürecini Tokat'ın her yerine bir anda tabii uygulama şansımız yok. Ee, bizim Cami-i Kebir dediğimiz, e, Erenler dediğimiz, e, Semerkant Mahallesi dediğimiz ve e, Kabe Mescit dediğimiz dört mahallemiz var. Bunlar kale eteklerinde peş peşe sıralı. E, toplamda beş yüz otuz dokuz parselden e, oluşan, toplam nüfusta barındıran yaklaşık bin beş yüz iki bin nüfusu barındıran dört tane mahallemiz var. Bu mahalleler hemen Tokat Kalesi'nin arka, yani böyle altında sıralı bir şekilde duruyor. Bu kentsel dönüşümü Erenler tarafından başlayıp dört mahallemizle beraber süreci başlattık.
Hı hı.
Çevre Şehircilik Bakanlığımızla koordineli bir şekilde devam ediyoruz. Kentsel Dönüşüm Dairesi Başkanlığı ile koordineli bir şekilde devam ediyoruz. Bu süreci hem biz hem de başkan yardımcılarımızla öncelikle tabii bunların raporlaması gerekiyordu. Bunların, e, tüm verilerin sayı, say-, sayısallaştırılması gerekiyordu. E, bu verileri derleyip tek tek evlerin ölçümleri yapılacak. Bağımsız bölümler tespit edilecek. Bunların metrajları çıkartılacak. İşte kadastrodan ve tapudan bilgiler geliyor. iki bin yirmi dört birim fiyatlarına baz alınarak, e, bir süreç yönetiliyor.
Hı hı.
Yani işin açıkçası aslında bu altlıklar oluşturuluyor şu aşamada.
Hı hı.
Son aşamaya gelindi. Ondan sonra dört bölgemiz var Tokat'ta. Rezerv alanı olarak tayin edilmiş dört bölgemiz. Bunlardan bir tanesi de Vali Yokuşu. Vali Yokuşu dememizin sebebi de şu, e, rahmetli babamın yapmış olduğu bir konut var, vali konutu. Tam onun altında planladığımız ve bu dört tane mahallemize çok yakın, hemen yanında bulunduran bir rezerv alanımız var. İlk başta inşallah Allah nasip ederse oradaki bir konut çalışmasıyla bu iki mahallemizi, aklımızda işte Camii Kebir ve Semerkant Mahallesi'ni o alana taşımak var. İki mahallemizi inşallah daha sağlıklı, insanlara daha uygun şartlarda, e, deprem konusunda hiçbir risk barındırmayan bu rezerv alanına taşımayı çok arzuluyoruz. E, bununla alakalı da son aşamaya gelindi. E, malum bazı yasal süreçler de var. E, bu tespitler dediğim gibi herhalde bir, bir, bir buçuk ay içerisinde sonuçlanacak. Ondan sonra da bu bir rezerv alanına bakanlığımızla beraber koordineli bir şekilde e, kentsel dönüşüme ayrılmış belirli bir bütçemiz var. O bütçeyi de kullanarak hızlı bir şekilde bu inşaatına başlayacağız. Tabii gönül ister ki e, Tokat'ın birçok mahallesinde buna benzer sorunlar var. Ama burayı neden çok önemsediğimi de altını çizmek istiyorum. Burası çünkü Tokat'ın en kadim, en tarihi noktalarından bir tanesi.
Tabii buyurun. Hı hı.
Şimdi kentsel dönüşüm demek, hep ısrarla şunu söylüyorum. Kentsel dönüşüm demek binaların sadece dönüştürülmesi değil.
Yani evet, asıl amaç sağlıklı binalara insanları kavuşturmak, doğru. Ama kentsel dönüşüm demek şehirlerin nefes alması demek, iyi bir altyapıya ulaşması demek. Parklarıyla, sosyal alanlarıyla daha sağlıklı, daha verimli, nefes alabilen e, ve gerçekten tarihi dokunun da ön plana çıktığı bir e, süreç demek. Biz özellikle bu mahallelerimizi kentsel dönüşüm sürecine alarak tarihi dokumuzu, kalemizi ve oradaki sulu sokağımızı, Deveciler Hanı'nı daha böyle e, kıymetli kılarak e, tanıtımı noktasında da irade ortaya koymak istiyoruz. O yüzden burayı daha çok önemsiyorum ve kentsel süreç,
Hı hı.
e, kentsel dönüşüm sürecini bu dört mahalleden e, başlatacağımızı zaten seçim öncesi ve seçim sonrasında da duyurmuştuk. Dediğim gibi burayla ilgili çalışmalar son aşamaya gelindi. E, nasip olursa vatandaşlarımız da tabii çok büyük bir beklenti içerisindeler. E, biz de bu beklentilerini karşılamak için adım atıyoruz. Bu kentsel dönüşüm süreciyle alakalı verebileceğim bilgiler şu aşamada bu kadar.
Hı hı.
Ee, onun dışında e, turizmle alakalı demiştim. Yine kentsel dönüşüm süreçlerine paralel bir şekilde devam eden, özellikle tarihi dokuyu ortaya koymak bakımından işte bizim Halit Sokağımız var.
Evet.
Şu anda da gördüğünüz üzere çok kıymetli bir yer biliyorsunuz. Oralar kentsel dönüşüm süreçlerinin dışında sokak sağlıklaştırmalarıyla binaların tekrar rölevelerin çıkartılarak, e, binaların tekrar e, tarihi dokunun korunmuş bir şekilde ortaya konarak ister istemez vatandaşlara cazibe merkezi haline getirmek istedik. Deveciler Hanımız var. Ee, orada da bu çalışmaları yürütüyoruz.
Hı hı.
Belli başlı lokasyonda e, sokak sağlıklaştırması çalışmalarımız devam etmekte. İnşallah bakanlığımızla beraber özellikle Kuyumcular Hanı dediğimiz çok tarihi bir yerimiz var. Kuyumcularımız var o bölgede. Orayı da sokak sağlıklaştırmasına katarak, orası da çok Deveciler Hanı'na, Halit Sokağa yakın e, bir lokasyon.
Evet.
Yine kalemize çok yakın bir lokasyon. Burada da bir sokak sağlıklaştırmasıyla cazibe merkezi haline getirmeyi planlıyoruz.
Hı hı.
Bunlar hem turizm açısından hem de kentsel dönüşüm açısından gerçekleştireceğimiz ve adım attığımız projeler.
Hı hı.
Ben çok hızlı konuşuyorum herhalde.
Yok yok, <laughs> buyurun.
<laughs> Çok da çok da fırsat vermiyorum sorulara.
E, Sayın Yazıcı <laughs> Olsun. E, Sayın Yazıcıoğlu, e, şunu da sormak istiyorum aslında ben. E, kentsel dönüşüm, dönüşüm ve turizm e, alanında yaptığınız adımlardan bahsettiniz ama bir de, bir de başka bir alana da yönelmek istiyorum aslında ben. E, Tokat e, biliyorsunuz büyük şehirlere göç veren bir il olarak çıkıyor aslında baktığımızda. Bu noktada eğitim ve iş olanakları olarak çalışmalarınız nelerdir? Bir de ona değinmenizi istiyorum ben sizden.
Tabii şöyle, şimdi takdir edersiniz ki kentiniz yaşanabilir bir şehir haline gelirse, nefes alan bir şehir haline gelirse, daha doğrusu bunları yaptıktan sonra cazibe merkezi haline gelirse, haklı olarak Tokat'ta bir e, konutlarda ciddi manada e, Yeterli konut sayımız yok. E, bu haklı olarak kira artışına da sebebiyet veriyor, doğru orantılı. E, burada Toplu Konut İdaremizin bir başlattığı bir süreç var. İnşallah bir iki bin konut sözümüz var. O süreç başlayacak. Onunla alakalı da işte araziyle ilgili e, çok ufak bir noktada bir pürüz var. O pürüzün giderilmesiyle ilgili e, Orman Bakanlığımızla, Orman Genel Müdürlüğümüzle görüşüyoruz. TOKİ eğer buradaki bu süreci başlatırsa burada ister istemez tabii kiralarda da belli bir oranda e, azalma göreceğini, hissedileceğini tahmin ediyorum. Tabii istihdam demek önemli. Tokat göç veren bir yer. E, çok fazla Tokatlımız var İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da.
Evet.
Onlar aslında Tokat'a gelmek istiyorlar, arzuluyorlar. Malum hayat pahalılığı orada çok daha ciddi manada onları etkiliyor. Ama Tokat'ta iş imkanı bulmak noktasında bazı sıkıntılar yaşanıyor. Dediğim gibi siz kentsel dönüşümle, turizmle Tokat'ı biraz daha cazibe merkezi haline getirirseniz, devletin imkanlarıyla beraber, sosyal konutlarla beraber buradaki kira oranları da düşürebilirseniz, bizim organize sanayimiz çok kıymetli, çok e, kalıcı, e, özellikle fabrikalar ve bununla alakalı yatırımcılarla ciddi görüşmelerimiz var. Birkaç tanesi şu anda ciddi manada büyük yatırımlar yapıyorlar. Kalıcı yatırım demek şu demek.
Hı hı.
Yani büyük montanlı işler. Malum biliyorsunuz burası biraz daha tekstil ağırlıklı organize sanayi bölgesi ve tekstil kırılgan bir sektör.
Evet.
E bugün burada, yarın başka bir yerde olabilir. Biz biraz daha kalıcı e, sanayicimizi buraya davet etmek istiyoruz. Büyük yatırımcılar var. Tabii burada şu anda netleşmediği için ifade etmek çok doğru olmaz ama gerçekten iki tane büyük yatırımcımız var. Şimdi onlarla görüşme halindeyiz. Eğer onlar gelir ise, burada yatırım yaparlarsa Tokat'ta çok ciddi manada istihdam için büyük bir şans elde etmiş olacağız. E, ama her şeyin başı öncelikle Vallahi görüşmeler devam ediyorlar.
Peki o ne zaman sonuçlanacak Sayın Yazıcıoğlu? Bir tarih.
Aslında aslında e, bizden istedikleri bazı lokasyonlar var. Bizim organize sanayide, organize sanayinin dışında da. Biz bu konuda belediye olarak elimizden geleni yapıyoruz ama sadece bu belediye ile alakalı değil. İşte valilikle beraber, il, il özel idaresiyle beraber koordineli şekilde yürütülüyor. Çok ciddi bir marka. İnşallah Tokat'a kazandırırız diye umut ediyorum. E, gerçekleşirse güzel bir sürpriz olacak Tokatlılar için. Ama tabii bir şeyin netleşmeden de şu anda bunun olabilirliğini de söylemek çok doğru olmaz, sağlıklı da olmaz.
Hı hı.
Ee, ama iki tane büyük yatırımcımız var. Ee, burada çok büyük gurur, gururumuz var, çok güzel markalarımız var. E, biliyorsunuz bir dünya markamız var, Dimes, Dimes'imiz var. E, çok ciddi markalarımız var.
Hı hı.
Onlara da ciddi manada belediye olarak destek olmaya gayret sarf ediyoruz. E, onlar da çok büyük manada istihdam sağlıyorlar biliyorsunuz bu coğrafyaya. Biz aynı zamanda organize sanayide biz de belediye olarak yönetimdeyiz. Daha sağlıklı bir organize sanayi noktasında adımlar atmaya çalışıyoruz. İnşallah Tokat'ı daha cazibe merkezi haline getirir, daha yaşanabilir bir şehir haline getirdiğimiz andan itibaren bence bu iki, sana, iki büyük yatırımcıyı belki beşe, belki altıya, belki ona katlayarak daha da artarak talep, e, Tokat'a gelip talep etmelerini sağlama imkanımız olacak diye düşünüyorum. E, ama malum tabii daha beş buçuk aylık altı aya gireceğiz.
Hı hı.
E, ama şu aşamada ciddi adımlar attığımızı bilmenizi isterim.
Hı hı.
Peki e, Sayın Yazıcıoğlu, ben aslında e, tarım ve hayvancılık kısmına da girmek istiyorum ama e, Tokat tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlayan bir, bir il aynı zamanda. Bu noktada peki çalışmalarınız nelerdir?
Şimdi tabii Tokat dediğim gibi gastronomisiyle çok ünlü. Özellikle bizim Tokat kebabımızın kıymeti aslında onun sebzelerinden geliyor malum.
Hı hı.
Ee, yani etimiz çok kaliteli, sebzelerimiz çok kaliteli, domatesimiz çok ünlü. Yap, işte biliyorsunuz e, yaprak sarması gerçekten Tokat'ın özellikle e, sarması çok ünlü, meyveleri çok ünlü. Yani toprağı çok kıymetli. E, bununla alakalı belediye olarak mümkün olduğu kadar hani vatandaşımıza, özellikle tarımla uğraşan vatandaşlarımıza e, teşvik etmek bakımından bazı projeler yürütmek için bir adım attık. İşte onların da altlıklarını hazırlıyoruz. Ama tam yani şöyle düşünün, tabii zor bir dönemden de geçiyoruz. Bunu da takdir etmenizi arzuluyorum. E, malum e, ekonomik manada bir tasarruf tedbirleri dönemi de var e, biliyorsunuz.
Evet.
Bu konularda belli başlı projeleri biraz daha aklı selim hareket etmekte e, doğru olacağı kanaatindeyim. E, burası kıymetli bir yer e, ve özellikle tarımın da ön planda olduğu, buradan da çok ciddi manada bir gelir elde ettiği e, ve şehrin de aslında büyürken de malum çok kıymetli her taraf, doğru lokasyonda büyüterek tarım arazilerinde işgal etmeden e, oradaki vatandaşlarımıza da temas ederek e, onları da destekleyerek belli başlı projelerin altlıklarını oluşturmak aşamasındayız. Ee, İnşallah onlar da netleştiği zaman belediye olarak nasıl bir katkı sağlayacağımızı tam anlamda ifade ettiğimizde inşallah bir dahaki programımızda onu da ifade etmiş olurum.
Evet, e, çok kısa bir zamanımız kaldı ama Sayın Yazıcıoğlu, sizin eklemek istediğiniz, bize iletmek istediğiniz, izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir şeyler varsa onları da alayım sizden.
Tabii şimdi hani az önce demiştim, toplu ulaşım dedim, özellikle altyapı dedim.
Hı hı.
Ee, neden bu kadar ısrarla bunları vurguluyorum? Çünkü şehrin gerçekten değişip dönüşmesine çok ihtiyaç var. Daha sağlıklı bir şehir olmasına e, ihtiyaç var. E, bizim Tokat'ın yüzde kırkı kırk beşi asbestli borulardan oluşuyor. Bunlar hem insan sağlığına hem de malum biliyorsunuz çok ciddi bir maliyet de oluşturuyor. Çünkü kırılmalar oluyor. Artık bunların milatları doldu. Bununla alakalı yürüttüğümüz çok ciddi bir proje var. Bir kaynak arayışı içerisindeyiz. Aslında oluşturuyoruz da bunu. Ciddi anlamda bir altyapı problemini çözmek bakımından büyük bir irade ortaya koyacağımızı da vatandaşlarımızın bilmesini isterim. Süreç başlamak üzere. Ee, sağlıklı bir şehir istiyorsanız altyapısının da çok sağlıklı olması gerekiyor.
Evet.
Ee, bunu da belirteyim. Toplu ulaşım dedim. Özellikle iki kooperatifimizle beraber e, hem servis hem de iç hatlarla alakalı iki kooperatifimizle hızlı bir görüşme neticelendirdik. Bu netice sonucunda da araçlarımızı yeniliyoruz. Daha sağlıklı, daha verimli, engelli vatandaşlarımıza uygun, daha medeni, konforlu, klimalı, E, araçlarımızla şimdi Tokat'ta hizmet vermek için bir adım attık.
Hı hı.
Araçlarımız yavaş yavaş yenileniyor. İnşallah altı ay içerisinde Tokat'taki tüm araçlarımız yenilenecek. Toplu ulaşımla ilgili vermiş olduğumuz seçim öncesi sözümüzü de yerine getirmiş oluyoruz. Yani dört başlığı toparladığımız zaman sözüm şu olsun. Her sürece başladığımızı, hatta bazı noktalarda da iradeyi ortaya koyup sürecin ortalarına geldiğimizi de ifade etmek isterim. İnşallah altı ay içerisinde de çok hızlı bir şekilde sözlerimizi tutmuş, süreçleri başlatmış olacağız.
Evet. Sayın Yazıcıoğlu, bir de e, aslında ben bakarken şuna da denk geldim. Trafik sorunuyla ilgili bir ilke imza attınız değil mi? Yani e, yenilenen teknolojiyle çöp taksi diye bir başlık gördüm ama son bir dakika kaldı.
<laughs> Ee, şöyle biz Tabii şöyle, şimdi biz bir e, seferberlik ilan ediyoruz.
Ondan da kısaca bahsederseniz.
Temiz Tokat diyoruz. Tokat'la ilgili iradeyi ortaya koyduk. Araçlarımızı yeniledik. İşte çöp taksi dedik. E, özellikle konteynerlerimizin dezenfekte edilmesi, yıkanması konusunda e, konteyner yıkama araçlarımızın sayılarını arttırdık. Personel sayımız noktasında irade koyduk, sayılarını arttırdık ve daha temiz bir Tokat için adım attık. E, bu önemliydi ve şu anda bunun meyvelerini yiyoruz. Tokat'ımız daha temiz ve daha bakımlı. Gün geçtikçe daha da, da temiz ve daha da bakımlı olacak. Ama tabii vatandaşlarımıza da çok büyük bir sorumluluk düşüyor. İnşallah yapacağımız belli başlı kampanyalarda özellikle gençleri de teşvik ederek e, bu bilinci de ortaya koymak istiyoruz. Bu önemliydi. Bu iradeyi de ortaya koyduk. Çok ciddi manada adımlar atıyoruz. İnşallah daha da güzel olacak. E, çünkü yaşadığınız şehri temiz tutmak önemlidir. Nasıl evinizi çok temiz tutuyorsanız, bakımlı tutuyorsanız şehir de sizin evinizdir.
Evet.
Onu da bakımlı ve temiz tutmakla mükellefiz.
Hı hı.
Biz asli sorumluluklarımızı biliyoruz, yerine de getiriyoruz. Ama vatandaşımız da elini taşın altına koymalı. Bu konuda onlar da bize destek olacaklarını umut ediyorum inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Yazıcıoğlu. Çok sağ olun katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet değerli izleyenler, bu hafta Yerel Yönetimler programımızda Tokat Belediye Başkanı Mehmet Kemal Yazıcıoğlu bizlerle birlikteydi. Haftaya tekrar aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.